Hepinize merhabalar. Uzun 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 bir aradan sonra siz belki fark etmediniz ama bizim için o kadar uzun bir zamandı ki. Yanımda Yona var. Merhaba Yona. Merhaba. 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 Bugün enerjimiz yüksek, modumuz yüksek. We are high, we are good energy, we have good energy. Yes. We are good energy ne? Oğlum, burası bir İngilizce. İki buçuk aydır, üç aydır, almost three months, üç aydır Malezya'nın Kuala Lumpur şehrindeyiz. Zaten üç aylık vizemiz vardı. 70 gündür falan Malezya'dayız. Yona birazcık rahatsızlandı. Ev her şeyi yöne yıkamayız bu arada. Ben de biraz yorgundum. Ya yani yorgunluğumuz da vardı. Yeni gelen birisi varsa anlatıyorum neler yaşadığımızı da. Ben Mehmet, Yona, Asya'yı geziyoruz. Evden şu anda çıktık, ayrıldık abiyle dedik ve bir sarıldık, marıldık. Yola geçerken bir şey bulduk, peanutlı, fıstıklı bir şey aldık. Nereye gidiyoruz? Tayland'a dolu yola çıktık. Buradan yukarı doğru gideceğiz ama Tayland'dan önce işte burada Ipoh var, Penang var, öyle ufak ufak yerleri gezeceğiz. Ben daha önce gezdim ama çok iyi bir video çekmediğimi düşündüm. Ondan dolayı şimdi daha iyi bir video çekmeye gidiyoruz. Kamp yaparız mı? Bir şeyler yapacağız herhalde. İpoh'ta Couchsurfing bulduk. Oraya doğru gideceğiz. Evet. Buradan Gene'e teşekkür ediyorum Eugene'e. Thank you for everything Eugene. You are the best. Harbiden yani evin açtı bize. Dedi istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Benim için sorun yok dedi. Ve biz bu adamla Couchsurfing'den tanıştık yani. Çok kral bir adam. Biraz dertleştik, sohbetler ettik falan. Bayağı iyi bir adam. Oh. Ah. yoruldum ya bayağı bir yorgunum şimdi otostop çekmeye gidiyoruz evet. okay. can i eat one böyle çok güzel bir şey var bundan yiyeceğim abi susamlı biraz böyle garip tatlı bir şey evet. do you know what is this name evet. yes i think it's fried mochi mochi goreng kızarmış mochi Kacang mochi goreng. This is my. This is Indonesia, Malaysia. Yeah, so it works here as well. Kedi var oh. ya atıyor. Don't disturb the cat. İyi geceler. Neyse şimdi biz metroya bineceğiz. Metro ile birlikte son durağa gidip oradan otostop çekeceğiz. Normalde normally every day, every night is rain, rain, rain. Do you remember? Yeah. Bugün biraz daha şanslıyız. Yeah. Ama also, little, little, bit. bit. And we're going this side. Yeah, Bu tarafa doğru gidiyoruz. Yağmur birazcık burada var gibi ama umarım yağmaz. Yes. Umarım yağmaz. Water of your body? Evet, ben salak gibi dolaptan yeah. su koymadım, çeşmeden su koydum. Suyun biraz yıkılık. Ama onun dışında su sıcak. Su sıcak. Bravo lan. Öğrenmiş Türkçeyi. Sen salak. <laughs> bu arada Malezya gerçekten güzel bir ülke. Özellikle biraz gelişmiş yerleri harbiden çok güzel. I'm talking about Malaysia is good. Some places really good. I really like it. I had very wrong opinion about the country. Biz önceden çok kötü bakıyorduk Malezya'ya. And for the people of the country. Evet, biraz And insanlar falan. Yeah. Yani her ülkede farklı kötü insanlar var ve biz çoğunlukla onlara denk geldik Malezya'da. Ama bu sefer bu sefer geldiğimizde harbiden en ileriyle karşılaştık. Second. Mevto falan çok gelişmiş ya. Burası harbiden gelişmiş bir ülke ya. Burası harbiden fena bir ülke değil. Abi biz... Mansara damla. evet. Son duraktan birkaç öncesine gidiyoruz. Uh, Did you see where is going the last one? If it more we can go more? But we already buy the ticket. Okay, we can extend. It, yeah, it? yeah, we, we can, can extend. All right. Neyse, bekleyelim. 5 dakikamız var. Bir tane de böyle bir şey almıştık. Pişi bizi like pişi gibi. gibi. Uy, disgusting. İnsanlar, the people watching about after food. Uy. Anyway. You did, this. you knew that it's like, they said. you put the donut exactly. Put inside uh, and... Uy, uh, delicious. <laughs> Şu pişi bir yiyeyim de. Şimdi metro istasyonundan indik. Metro istasyonundan inmedik. Metrodan indik güzel bir yol bulacağız. Otostop çekmek için. Bayağı şehir dışındayız ya. We are very out of city. Okay. A bit highway but I hmm. no. Otobana, otobana girmemeye çalışıyoruz da. Let's see. Hadi bakalım. They are connected actually. Yeah. Uh, if we start here, it looks very safe. But shy. I'm not sure we can or not. Let's try here. Maybe we're lucky about that. I don't know. I feel like here is good for us. I I was thinking about other place, but when I put it, it shows me different way. Ah. Biz şimdi <gülüyor> otostop <laughs> çekcek <laughs> yeri arıyoruz da hala. Nereden gideceğimiz tam kestiremedik. Onu çözmeye çalışıyoruz. Otostop çekcek yer bulamıyoruz. Bir tane nokta oraya doğru gideceğiz de bakalım ne olacak ufak bir mola verdik. Ee, evden çıkar çıkmaz motoru bozmuşum nasıl bozdum bilmiyorum ama hemen burada bir tuvalete falan girdim. Bayağı bir kötü bir durumlar ya. Özür dilerim bunları anlattığım için de hani paylaşmak istedim. Neyse ben yardım edeyim Emine'ye. Şimdi yolda yürüyoruz tekrardan. Aa kameranın da şey var lan. Şu kuşlar var şurada. Bak ağaçta görüyor musunuz? Arabanın anası... Oo. oo. Arabanın ağzına sıçmışlar. Böyle garip kuşlar var. Biz şimdi yerimizi değiştiriyoruz. Orası bizim gözümüze hoş gelmedi. Şuradan yürüdük tekrardan. Köşeye yüklet, köşeden döneceğiz. Bakalım ne göreceğiz? Abi çarpma aman diye. Saat 4'e geldi. Biz bayağı geç kaldık otostop için ya. Bakalım ne olacak. Otostop çekiyorum. Bakalım ne olacak. Belki birileri alır da gideriz. Aa, durdu lan. Hello. We going to Ipoh. We go closer? Uh, ah, we oh, going yeah. to uh, this thank side. Thank you so much, we go this side. Oh, thank, thank you. you. Okay, abla durdu ama almadı. Okay, first car. The first car stop. Okay. May maybe less car is better for little bit. They can understand what they are doing here, blah blah, you know. Yeah. Yani arabaların az olması. The problem is that I didn't see on the map that this exists. Yeah. So, is okay. she turned this side? Yes, yeah, I didn't see. Tamam, araba biraz az, araba şansımız yok. Hmm. Ama onun dışında bakalım ne hmm. yapacağız. Göreceğiz. Haydi bakalım. Let's go. Abla siz tersten geliyorsunuz. Do you think camera is good for maybe people thinking about? I am not sure. Maybe people maybe interest, is, uh, interested. I'm interested. Maybe people are ashamed. Yeah. Okay, they are turning. Mm. They are there. Yeah, if we have cardboard, maybe is this point helpful. Yeah. Cardboard, do also go here. Exactly no, that. because we have very less limit, and if someone stops, I just want to go. I can go. Listen, if someone stops, then I am there and I run. Go, to, go I, try. I, I am very close. Go try. It's in the Do you want me to stay here? You can run faster than me, and maybe I'm friendlier to try. Okay. Yer friendly. Ben gidiyorum. Şimdi kartonu aldım geldim şu dükkandan. Burada yazı yazıyorum. Araba gelmiyor. Yönü şuraya gitti bir köşeye bakacak nasıl yol diye. Şu yazıyı yazayım da ben hemen. Gidelim. Otostop çekiyorum bir yandan. Yazımız burada. Az araba geçiyor ama insanlar gülümsüyor yani. Kötü bir şeyimiz yok. Deneyeceğiz. So hot. A bit mosquito problem. Biraz sinek problemimiz var. Ama onun için hiçbir sorunumuz yok. Gayet güzeliz, iyiyiz. Abi şimdi yolun devamına baktım geldim ben de. Çok daha mantıklı bir yol. Buradaydık, buradan gidiyoruz. Şurada hemen döneceğiz. Aa ye yeah, ye yeah, ye. Yeah. Şey burası, otobana bağlanan yol abi. Çok da mantıklı şey. Hemen kenarda kırmızı alanda deneyeceğiz. Okay, maybe you feel more shame, but I think is more good. Uh, I don't feel shame, I don't care. I okay, don't good. I just don't. Yeah. The Very it's shadow. Hard, but I have one more uh, cardboard. Güneş olduğundan bahsediyoruz da, ben de dedim ki ben de bir tane daha karton var, onunla böyle el yaparsın. You can use like a fan for this. Okay. I have one more. I regret the decision. Ah oh, yeah, t-shirt. T-shirt, give No, here no. But after that maybe. Let's see. İnsanlar çok hızlı geliyor. O yüzden sıkıntı. Biz şimdi otostop çekiyorduk. Kaza oldu. Tam önümüzde kaza oldu. Şurada. Tam şu an tırın, kamyonun geçtiği yerde oldu. Abiyle adam şimdi şurada konuşacaklar, indiler. Kavga etmiyorlar. Tam iyi adam özür diliyor galiba kırmızıda Anlaştılar diye düşünüyorum. Baya kötü ya adamın bacağın bacağı soyulmuş motorcunun. Çok kötü düştü. O arada ya. Neyse bakalım ne olacak göreceğiz. Deniyoruz. Bir yandan kameraya çekiyorum belki birisi şey yapar. Görür de youtuber falan diye alır. Bakalım. Bir hanım çekiyor. Bir yandan Bir yandan hanım çekiyor. Not stopping It is for them to turn. is illegal to come here. They will not do it. We are waiting for the same cars and we're just in the sun. I don't know i'm not sure. There is no way that these are... Arabalar buraya gelemez. Illegal falan diyor da bence değil. Nasıl açıklayacağım çekiyorsun ya şimdi ya? Yani. see We are Yeah. You know, if I knew that is good It before. it was anyway, Biz geri geldik buraya. Çünkü orası çok sıcaktı buraya gölge diye geri geldik. Bir tane motorcu geldi abimiz, Hintli abimiz. Konuştuk konuştuk işte dedi, burada dedi şansınız az dedi, burası şehir içi gibi dedi. Şurayı döndükten sonra çekerseniz daha iyi olur dedi. Gişeleri geçtikten sonra çekin dedi, daha iyi oldu şansınız dedi. Sonra işte sohbet, sohbet dedik, su verdi bize. 2,5 litre, 2,7 litre su verdi. Sağ olsun. Evet, Galiba good idea to go there. Thank you Random. Random okay, motorcycle. Yes, yes. Teşekkür ederiz. Is... Şans eseri gelen adam. He's really sweet. Yeah, he's very good. You know, I... Okay, let's refill. Okay, we can talk later. Refill, yes, let's go. Right. I, just got happy. I understand you, Even but we need we to go. Time I... is five almost. Uh, Give me. I can try a little bit. One car is coming. Is turning coming again? Hey sir, seems we Oh no. Deşman, deşman, deşman. Suyumuzu yenileyelim, hadi gidelim. Bayağı oldu bir 3 saate yaklaştı herhalde. Kimse almıyor, kimse almıyor. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Normalde biz burada Couchsurfing bulduk. Couchsurfing'e gidecektik. Ama Couchsurfing'e gidemiyoruz. Otobüse para vereceksek niye oraya gidiyoruz? Daha ilerisine gidiyoruz otobüste diye düşünüyoruz. Madem almayacaksın, niye korkunç çalıyorsun diyeceğim. Biraz gerildim özür dilerim ya, bayağıdır otostop çekiyoruz, Kim almıyor, çok yoruldum ya. Başaramadık. Aman. Geri dönüyoruz metroya. Moraller biraz bozuldu. Biraz düzgün, biraz bozuk morallerle. Kamak'ı tutamadım ya. Sen benim so salona geçsene. Go my side, right side. I wanna show you too. Başaramadık ama olsun we did, we, no. <laughs> we didn't success, but it's okay. Ne yapacağız bilmiyorum. Kaldığımız abinin evine geri gidelim diyoruz. Şimdi ona shower. yazacağız. Evet. Duş almamız da lazım. You know show, show your face like a, Okay. The worst part. Yeah, say. Your I backpack. packed backpack. my backpack And now I need to unpack my backpack. Yanında çantası biraz küçük. O kadar bir kalktırdık ki böyle. Çok da güzel kapattık. Şimdi ki geri açmam lazım falan diye üzülüyor. Biz okey, biz okey. Biz okey. Filip ya orada gelince var mı? Neyse yemek yiyeceğiz. You know what is the good part? I can cook you tempo. If you want. Neyse bakalım. Ama bu bir şey değil mi? Çok hoş bir tane pastır. Ben o tipin kokuyordum. Hiçbir şey yemedik. Just we eat some uh, thing, biscuit. Not biscuit, yeah, mochi. Ya Malezya'dan biz ikinci buraya çalışıyoruz. Birincide Malakka'ya gitmeye çalışıyorduk. Malakka'ya da gidememiştik. Bu da ikinci şeyimiz. İpoha gitmeye çalıştık. Hmm. Yine gidemedik. Yani buradan gerçekten çıkmak çok zor. Bilmiyorum belki biz iki kişiyiz diye olabilir. Ama bilmiyorum yani çıkmak çok zor. Çıkamadık. İyi yani şimdi gideceğimiz şehirde KB yazıyor. Çünkü onlar bizi bekliyordu. Gelemedik diyeceğiz. Hayat işte. Hi, I'm looking bad way. Kaşlarım kötü çıkıyor dedi. Evet. What? I just translate. Ah. What do you want me to say? Nothing. I, I just open the... Hayır, that we have some kids that are making fun of us. Arkamızda çocuklar var bizde dalga geçiyor diyor. Ses gülüm bilmiyorum. Yorulduk ya hiçbir şey yapamadık. Gidemedik. Nasıl şimdi kaldığımız abiye yazıyoruz tekrardan onun evine gidip kalmayı düşünüyoruz. Planları değiştirdik. Direkt Tayland'a gidelim diyoruz. Otobüs çok daha ucuz hani gitmekle. 10 euro kişi başı direkt buradan Tayland'a gidiyoruz. Tabi Tayland'ın en altına ama Tayland'a gidiyoruz. Yemek yiyelim ben açım. Evet, I am hungry, evet. I am hungry. Are you? Hayır. No? Çok sıcak. No hungry? No, when it's so hot, ben hiç çok so hot, I'm not hungry. Sıcak olduğunda karnım aç olmuyordu. Şu an aç değilmiş. Interesting. I don't know what to do now it because it makes me sweat more. And I understand now you really don't want one food. Indian food you don't want. Hindistan oh. yemekleri biraz ağır böyle yağlı oluyor da. If I eat I want uh, salad, cucumber. cucumber. <laughs> <laughs> oh. I want to go yeah. buy a cucumber. <laughs> Abi biz gerçekten acır, yes acır, salatalık, acır. Biz yemek de yiyelim. Başarısız bir rotostop günü. <laughs> Neyse, güzel devam edelim. Should... Okay, maybe the universe did this because you should record actual us talking to Jean and telling him thank you. Thank you for sunshine. Okay. Thank you for it. Maybe we need to clean my tattoo because it getting like Yeah, dövmesi de temizlenmesi falan gerekiyor belki. <laughs> Hadi gidelim. Ben Çok çok yoruldum ya. Arkadaşlar, size şu an çok ufak bir konuşma yapmak isterim. Niyeyse. Moralinizi bozmayın şu zaman. Şu an bak sokağın ortası tokakta değiliz. Metro istasyonunun oradayız. Gidemedik ama olsun. Böyle motivasyon konuşmacıları gibi konuşacağım da. Almayınca olmuyor. Pes edeceksiniz. Bakalım <laughs> pes etmeyin ya. Ha hani bulursun... Bu bir şey takıldı. Bulursunuz bir şey yani. Belki de gitseydik bir, bir tane arabayla kaza yapacaktık. Veya gasp edeceklerdi veya zarar gelecekti veya bir şey olacaktı yani veya bugün değil iki gün sonraki otostopta sıkıntı olacaktı bunu yapmamız gerekiyordur ya da geri dönmemiz gerekiyor bir şeyler olmuştur ya geri dönmemiz gerekiyordur ben inanıyorum yani evren dünya bize böyle yani e, fırsatlar so veriyor I'm yeah. no no I'm okay already message ok bir dakika is so funny message we sent şey demiş işte otostop çektik bayağıdır tek bir araba durdu sadece bizim nereye gideceğimizi sordu. Tekrardan sana misafir olabilir miyiz? Üzgün süre böyle komik suratlar atmış. Bir de bizim fotoğrafımızı attı selfie'mizi. Belli Ya düşüştü Duşa ihtiyacımız var çok terledik ya. Ya hadi gittim ben. world hitchhikers in the history of hitchhiking. Otostop tarihinin en başarısız otostopu. Olsun, it's okay, no problem. Evet. Ne haber, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Adın ne? Deneme adım Yani. Can you, uh, Benim can you say again? Adım Yani. Yon, can you say uh, letter letter because some people forget about your name? Ioana. I write here. Bazı insanlar Ioana yazarken baş harfindeki i'yi l yapıyor. Bazıları a'yı unutuyor. Onun makarasını yaptık. Bir çoktum. çöktüm. Evet. Ioana'nın yaptığı şeyleri göstereyim. bileklikleri İkisi, i̇kisini de o yaptı. What Toy. Abi, bir sürü oyuncak falan yaptı. onları göstereyim size. İtisvan. Ekzer kırılır. Bizim buna ihtiyacımız var. Şunu şöyle yapayım. Evet, gerçekten çok iyi. The I, I don't mean the thing with the wheels, right? I mean the. Ah, Navajo, Navajo. Abi, really ocak gibi bir şey, tencere gibi bir şey vardı. What you want? The... I'm just making fun. You thinking about fun and I think about no, fun. No, I really wanted to Ben makara yapıyor sandım. Oğlum harbiden orada şey varmış. Bir tane kap yemek pişecek. Biz galiba çok kötüyüz ya. More tired than I have been in a very long time. Uzun zamandır bu kadar yorgun değildik. I'm just bored about right down and I just want to explain the things what you say. Çok sıkıldım alt yazı yazmaktan. O yüzden böyle açıklıyorum her şeyi. Onu dedim. <laughs> Başarısız geçen bir uh, otostopun ardından geri geldik ve yemeğimizi yiyoruz. Can I show you too? Is it okay for camera? Yes, yes Because yes. some people, they don't want. Uh, karşınızdaki Adal, he is the um, jogger. How can I say your things? Like jogger, it is... You uh, show your skin later. Please show us to something. Ah, uh, they call you. Yeah, okay. Size bunun skillerini göstereyim. Birkaç tane yaptığı hareketi gösterip Aşırı yetenekli bir abi. Meksikalı zaten. Kral bir de çok havalı. Sevdiğim bir abimdir. Daha önce biz burada kaldığımızda o da kalmıştı. Biz şimdi Costa genelinde kalıyoruz tamam mı? 3 ay yakın kaldık. Oraya bayağı bir gelen gün oldu bizim haricimizde Costa kalan. Bayağı insanla tanıştık. Bu da onlardan birisi. Biz de arkadaş olduk yani. Şimdi o tekrardan geri geldi. Biz hala oradaydık. ya garip bir durum içindeyiz. Umarım anlamışsınızdır. Anladınız değil mi ya? Yona baya yorgun bu arada. Yona gerçekten çok yorgun. Evet fark ettiğiniz gibi konuşmuyor bile. I say exactly like that. She's so tired. And you look at me. You didn't say anything. I'm sleeping. But just I don't. My body didn't realize it yet. But I am sleeping at the moment. Çok uykuluyuz. Böyle çevirdim. Neyse hadi gidelim. Exactly <laughs> E çok uyukladım diyor işte kısaca. olduğunu anlıyorum. Neyse. You should show us to your skills. Yes. Okay. okay. Give me... In home, in home, not now. 2 minutes. Ah okay. In... You know. want? Yeah, we're going to you home. Want, uh, yeah, it's fine. I can take it out We... Whatever you want. Yeah. Cin burada bizi yine kabul etti. Thank you for accepting us again. Thank you. By the way, I, what? Şefin. I say. I say thank you for accepting us again. Hee hee, haha. Yeah, you're <laughs> welcome. <laughs> thank you. We were ready. We were ready to send you coaching oh, yeah. request. I was like, do you want to send you coaching request? <laughs> we're making fun about <gülüyor> that. <gülüyor> Neyse hadi gidelim. Oh, Abi gördünüz mü abinin sikiği? Bu topla falan yürüyebiliyor ve baya cam yani. It's like a, not plastic, it's real glass. It's a traditional Mexican hat. In Mexico, all the Mexicans we have this. Tüm Meksikalılar bundan varmış. İngilizce tercüme ettiğim bir şey. American fan, Şaka yaptığının farkında. Baya çok tatlı yürüyor ve baya yürüyebiliyor. Baksana bak. Harbiden yürüyor, hiç sıkıntısı yok. Çok garip bir şey ya. Acayip yetenekli. Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll go with you till the day I die. arkadaşlar. Bir gün sonradan merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Ay hey. İyi Ya iyisin. Good, good. Ee, ufak bir sorun oldu. Biz dün geldik, yerleştik, kaldık. Bir gece dinlendik. Bu gece normalde gidecektik. Otostop yalan oldu. Otostop'un yalan oldu. Her şey yalan, yalan oldu. Çünkü Iona'nın çantası yıkıldı. Yörbekle biz yıkıldık. Çanta almamız gerekiyor. Bir gün daha kalalım dedik. Orada otobüs, biletleri, otobüs biletlerine baktık. O da biz daha uygun. Tayland'a gitme karar verdik. Direkt böyle direkt gidelim dedik. O yüzden Tayland'a gidiyoruz. Şeyiz, metro istasyonuyuz. Dakatona gideriz. Evet. Bizim hayal çok kayıp. Dün aynı burada, şurada bir yerde bir pişi falan yiyordum. Evet, aynı yerdeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 6, 6 Evet. Platform 2. Okay, we can sit little bit. 3 minutes. Okay, we cannot sit. You can. Anyway. Mikrofonu şarjı yok. Özür dilerim. Dün şarj ettim bir tanesini akşam. Ama diğerini şarj etmiyorum. Unutmuşum. I'm talking to microphone. One is short, one is not Salam. Yine yeni Haydi bakalım. Azıcık da Twin Towers. Malaysia. First time we see Yeah, first time. Take reaction. Yeah. Diyor ki şey, dedi, reaksiyon göz çekelim. İlk defa görüyoruz hayatımızda bir Hadi. Dedi. Şimdi şehir merkezine geldik. bu Malezya çok büyük bir şehir ya. Gerçekten Kuala Lumpur, Malezya değil. Malezya ülke. Kuala Lumpur çok büyük bir şehir ya. Fazla büyük. Şimdi şurada da kartona gireceğiz. Çantamızı alacağız, çıkacağız. New bag. Yay, yeah, my van is going for fun. Instead of Ah oh, yes. When you passion, we will show Yeah. Abi, biz çantayı aldık. Yeah. Little bit, little bit. Abi çantayı aldık ama çekim yapmadım. Neden? Dur kız dur. O kadar kalabalıktık içerisi. Okay, show you. Benim yeni yes. Çanta. Say again. Benim yeni çanta. Yes, your new bag. Benim yeni çanta. <laughs> Zaten suçu söyledi lan bir dakika. I translate your Turkish to English. I think so. Can, uh, English speakers. how can I say hayırlı olsun? We have something like kind of hayırlı olsun. I don't know how can I translate hayırlı olsun. Okay. I never think about it. Anyway, if you buy something new, we we'll ah, say... Ah, Me meyav is in Greek, but it's don't okay. in English. Okay, we understand. Meyav. Okay. It's like with help. Exactly, exactly, yeah. exactly. Good. Bak, onlarda da varmış. Şimdi geldik tam buradayız. Şeyin orada. Decathlon şurası. Bak yaz, yazı, gözüküyor mu? <laughs> evet. Decathlon here and yes. <laughs> Bura, bak. Burada. Buradayım. Buradasın. I just said the Decathlon is here and we just buy and we came to. Abi bu gördüğünüz iki skoller, Twin towers'ın olduğu yer. Let's go. You wanna go? <laughs> ah, yeah. Foto. <laughs> benim ilk yola çıktığım çantanın aynısını aldı sadece mavisini. Ben, pardon benimki maviydi. Tutuyor. First time we came together. Her şeyden ilk defa geldik. How many times you been here? No Can you count? How many times? Kaç defa buraya geldin sorma. Bilmiyormuş. Minimum three. Hayır. Why you came here five times? Like just two, mm -hmm. iki tane kule. Niye bu kadar çok geldin? Every happens, you know, quite. Yeah, yeah, yeah. You are right. In hostel, you meeting some people, you just coming here. Yeah. İnsanlarla tanışıyorsun ve direkt buraya geliyorsun. Başka pek bir şey yok burada. Haydi. <laughs> I came for myself two times. Morning and evening two times in one day. This is my third. Üç defa geldim ben buraya. Evet. Evet. Yemek yememiz lazım. Yemek, makan makan. Makan.